Şimdi herkes arkasına yaslansın, gözlerini kapatsın. Güzel, derin burun nefesleri alıp verin. Burnunuzdan alın, burnunuzdan verin. Al, ver. İyice, iyice gevşeyin. İyice gevşeyin, rahatlayın. İyice rahatlayın, gevşeyin. Çok çok rahatlamış ve gevşemiş bir haldesiniz. Kafa derinizden ayak parmak ucunuza kadar kendinizi gevşetin. Bu gevşeme ve rahatlamayla birlikte şimdi duygunuza bir renk verin. Hangi duyguyu çalışmak istiyorsanız, hangi kök inancı çalışmak istiyorsanız ona bir renk verin. Ve bu duyguyu yaşamanıza sebep olan olayları düşünün. Bu duyguyu yaşamanıza sebep olan olaylar neydi? Hangi olaylar sizi bu duyguya itti? Bu renk bedeninizin neresinde? İçeride mi, dışarıda mı? Bedenin tam olarak neresinde? Bu duyguyu size hissettiren olaylar, kişiler. Bir düşünün bakalım. İyice bir odaklanın. Renk nerede? Düşündüğünüzde bu rengi bedeninizin neresinde görüyorsunuz? İyice gördüğünüze emin olduktan sonra şimdi sağ omzunuzda 9 tane güneş ve sol omuzunuzda 9 tane ay olsun. Tek tek aylara ve güneşlere bakın. Orada olduklarından emin olun. Görmekte zorlananlar varsa aylardan ve güneşlerden rica edin şifalanmanız için, şifaya ulaşmanız için gelsinler. Ayaklarınıza bakın ve toprak bir alanda olduğunuzu görün. Ayaklarınızın toprağa bastığını görün. Şimdi o 9 güneş ve 9 ay tek tek açılsın. Tek tek açılsın. Ortadan ikiye. Sırayla tek tek açılsınlar. Gürül gürül akan bir şelale, bir su olsun. Hatta görüyorsanız yıldızları görün. Ve sizi baştan aşağı yıkasın. Sizi baştan aşağı yıkasın. Sizi baştan aşağı yıkasın. İyice şifalandırsın. İyice şifalanın. Ve şimdi bu şifalanmayla birlikte o renk bedeninizin neresindeyse tüm sular o bölgeyi iyice yıkasın. Başınızdan aşağı her yerden su akıyor ve özellikle o renk, duyguya verdiğiniz renk aksın gitsin.
Toprağa karıştığını görün. Toprağa karışsın. Ve sizden çok uzaklara gitsin. İyice yıkanın. İyice yıkanın, arının, temizlenin. İyice izin verin. O renk aksın, gitsin. Bırak aksın, gitsin. Suyun berraklığını hissedin. Su gittikçe berraklaşsın, gittikçe berraklaşsın, daha da, daha da berraklaşsın. İyice suyu hissedin. Gittikçe, gittikçe daha da berraklaşıyor. Gittikçe daha da berraklaşıyor. Ve o berraklaştıkça bedeninizin iyice arındığını hissedin. Böyle iyice bakın bedeninize. Hiçbir yerde bir parça dahi kalmasın. Hiçbir yerde bir parça dahi kalmasın. İyice özümseyin. Parça dahi kalmasın. Aktıkça aksın. Kendinizi iyice arındırın. Arındırın, arındırın.
Daha da arındırın. Tam anlamıyla içinizde hiçbir şey kalmayana kadar, özgürleştiğinizi hissedene kadar bu su sizi yıkasın. Şimdi önce güneşe dönün. O 9 tane güneşe dönün. Ve o 9 tane güneşe varlıkları için teşekkür edin. Varlığınıza şükran duyuyorum. İçinizden ya da dışınızdan söyleyebilirsiniz. Kolektif düzende, kolektif sistemde varlığınıza şükran duyuyorum. Varlığınız benim için çok değerli. Siz olmasaydınız ben olmazdım. Kolektif sistemde, kolektif düzende yaptığımız anlaşmayı biliyorum. Ve her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum. Varlığınıza minnettarım. Her ne yaşandıysa hepsine tam anlamıyla teslimim ve kabul ediyorum. Güneşlere bunu söyleyip derin derin nefes alıp verin. Şimdi daha gürül gürül, daha dolu dolu aktıklarını göreceksiniz. Daha içten, daha dolu dolu akacaklar. Şimdi aya dönün, o 9 tane aya dönün. Kolektif sistemde, kolektif düzende varlığınıza teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ben olmazdım.
Her şeyi biliyor, anlıyor ve teslim oluyorum. Şu andan itibaren varlığınıza şükran duyuyorum ve her şeyi olduğu şekliyle kabul ediyorum. Teşekkür ederim. Şimdi bunları söyledikten sonra bakın bakalım. İyice ay da açsın kendini, açabildiği kadar bütün o 9 ayda kendini iyice açsın, açsın, açsın. Görün açtığını. Açtığını iyice görün. Ve o huzur ve dinginlik haliyle iyice özgürleştiğinizi, içinizde biriktirdiğiniz her şeyi attığınızı, artık bir kuş gibi özgür olduğunuzu hissedin. Su artık sizi tamamen temizledi. Şimdi o sudan için. Ve içinizin su içtikçe aydınlandığını görün. Aydınlandıkça dışınız da aydınlansın ve sanki bir ışık hüzmesi gibi bir ışık olduğunuzu görün. Her yeriniz ışık olsun. Hem dış bedeniniz hem de iç bedeniniz ışığa dönüşsün.
Ve bu ışıkla birlikte hangi duyguya çalışıyorsanız bu duyguya, duygunun adını söyleyin. Bu hangi duyguysa o duyguya söyleyip her ne sebep olduysa, benim bunda katkım ne ise çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ediyorum. Seni seviyorum. Tekrar bu duygunun adını söyleyin. Duyguya her ne sebep olduysa, benim bunda katkım ne ise çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Tekrar bendeki hangi duyguysa duyguyu söyleyin. Duyguya her ne sebep olduysa, ben de başkasına bu duyguyu hiç hissettirdiysem çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ediyorum. Seni seviyorum. Derin derin nefes alıp verin. Derin derin nefes alıp verin. Kendinizi iyice iyice arındırın. İyice arındırın, arındırın. Kendinizi iyice arındırın. Duygunun içinizden akıp geçmesine, içinizden akıp gitmesine izin verin. Duygu gitsin. Duygu iyice yok olsun gitsin. Şimdi kendinizi bir kaplana çevirin. Bir kaplan gibi vakurlu, gururlu, Yürüyün. O yürüyüşü görün. O gücü görün. İyice bir kaplan gibi yürüyün. Yürüdükçe, yürüdükçe, yürüdükçe kendinize daha da güveniniz gelsin. Daha da güveniniz gelsin. Kendinizi daha da iyi görün. Çok daha iyi hissedin. Gittikçe, gittikçe, gittikçe. Şimdi bu kaplan bembeyaz, boynuzlu bir ata dönüşsün. O beyaz boynuzlu atı görün ve koşun. Bembeyaz bir şekilde koşun. Koşun. Koştukça koşun. Koşun. Ve şimdi de beyaz bir anka kuşuna dönün. Bembeyaz bir anka kuşusunuz ve gökte uçuyorsunuz. Uçun. Uçtukça özgürleştiğinizi, uçtukça hak ettiğiniz değeri, sevgiyi, özgüveni bulduğunuzu hissediyorsunuz. Pırıl pırıl bir kuşsunuz, uçuyorsunuz. Ve şimdi o anka kuşu uçsun, uçsun, gözden kaybolana kadar uçsun. Onun uçtuğunu görün. Gözden kaybolana kadar uçsun.
Yavaş yavaş bulunduğunuz ortama, elinizi ayağınızı bir hissedin önce. Odayı fark edin. Yavaş yavaş dünyaya, ait olduğunuz yere, odaya dönmeye başlayabilirsiniz. Hazır hissettiğinizde de gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun. Hoş geldiniz. Bu çalışmayı da bütün duygular için yapabilirsiniz. Değersizlik için yapın, öfke için yapın, başarısızlık için yapın, yetersizlik için yapın. Ne için istiyorsanız. Hepsi için yapın, dönüştür. İçinizdeki ankayı bulun. Şifa olsun.